Yanlış dekoru kullanırsanız en lezzetli pastayı bile bozabilirsiniz. Ve hepsi de detaylar her işte önemli olduğu için bunu birlikte göreceğiz. Ne güzel kekler. Ben kendim için bir dekor seçmeye hazırım. Vay canına, marmelat solucanları harika. Mina kaç tane olduğuna baksana. Şimdi tekerleği çevirme sırası sende. Korkarım daha az lezzetli bir şey alacağım. Biliyordum. Gerçek solucanlar iğrençler. Ay, ne kadar korkunç görünüyorlar. Bunu pastama koyamam. Yapacak hiçbir şey yok. İstesen de istemesen de zorundasın. Bunu görmemek için gözlerimi kapatacağım. Anneciğim hareket ediyorlar. Bu çok korkunç. Neden bu kadar az? Hepsini indirmeliyiz. Senin bu kadar acımasız olduğunu bilmiyordum Kate. Seni arkadaşım sanıyordum. Evet, çok da güzel görünmüyor ama benim hatam değil. Kurallar böyle. Bunu ağzıma sokmak istemiyorum. Solucanlar hareket edecek. Böyle bir şeyden kesinlikle kurtulmayacağım. İğrenç. Bunu dekorsuz bir pastayla hemen yemeliyim. Yine de iğrenç. Solucanların tadı ıslattı onu. Sanırım yüzüme sürünen bir şey var. Hayır, sadece bu olmasın. Yine solucanlar. Onlardan bıktım artık. Saçında bile var. Bunların hepsi ne zaman bitecek? Daha dikkatli olabilir misin? Az önce burnumun altından bir solucan uçtu. Her şeyi yemen iyi oldu ve sadece benim marmelatları solucanlarım kaldı. Daha iyi bir dekor düşünemezsin. Eminim sadece pastamı süslemekle kalmayıp aynı zamanda daha lezzetli hale getirecekler. Bak ne kadar güzel oldu. Bunu denemek istiyorum.
Hello.
Ne kadar lezzetli olduğunu bilemezsin. Tek seferde tüm pastayı yemeye hazırım. Daha iyi bir kombinasyon düşünemezsin. Kate, bana da verir misin? Bir dilimcik olsa bile. Lütfen.
Could you please?
Saçmalama, buna umma bile. Başka bir cevap beklemiyordum zaten ama neyse, şimdi sana göstereceğim kızım. Bu ne böyle, saldırı mı? Pastamı koruyabilirim. Bakalım kim daha güçlü olacak? Kendini savun. Sen kendini savun. Nasıl saldıracağımı biliyorum. Bu bir darbe. Sen çok iyisin. Pasta için her şeyi yapmaya hazırım. Kaybettim. Pastayı tadamayacağım. Bunu sana hatırlatacağım. Bende olgun ve yeni plan var. Ne yapıyorsun Mila? İşte bu. Pasta kesinlikle benim. Peki, çok güzel. Kirli.
Önce ben döndürüyorum bunu. Hayır, beni uçurmak mı istiyorsun? Bu ne rüzgar? Olamaz. Bunlar acı biber. Sonunda tatlı bir şey aldın. Bakalım bundan nasıl başa çıkacaksın? Eminim bu sefer şans benim tarafımda olacak. Sana jelibonlu gözler mi verildi? Bu haksızlık. Neden? Her şey adil. Kader böyle karar verdi. Şu şekerlere baksana. Üzerinde ne kadar güzel görünüyorlar. Aman tanrım, bu en iyi lezzet karışımı. Pastayı sonsuza dek hatırlayacağım. Ben de denemek istiyorum. Daha neler? Sen benimle paylaşmadın, ben de paylaşmayacağım. Deli kız, neredeyse beni incitiyordun. Ama şimdi kesinlikle pastama teşebbüs etmeyeceksin. Ya neden bana bu çatal verildi? Ellerimle yiyeceğim. Çok daha lezzetli. Ayrıca bir seferde ağzınızda çok daha fazla alabilirsiniz. Bunun ne kadar lezzetli olduğunu hayal ediyorum. Pasta değil, çok bir rüya gibi. Haklısın ama bir dezavantajı var. Çok çabuk bitti. Hmm. Geriye sadece jelibon gözü kaldı. Ya da onu atsam ve yakalasam. Hayır, ıskaladım. Bunu nasıl yapabildim? Kaderin gerçek bir hediyesi. Yine de jelibon denemeye başardım. Şimdi acı pastanı ye. Onu hatırlattığın için teşekkürler. Tamam, dekorasyonla başlayacağım. Bu arada oldukça iyi çıkıyor. Bu renklerin ne kadar iyi birleştiğine bakın. Şimdi pastanın tadına ne olduğunu öğreneceğiz. Onsuz da yapabilirdik. Görünüşe göre hiçbir yere gidemeyeceğim. Bunu denemek zorundayım. Şimdiden acıyı hissediyorum. Biberleri sevmiyorum. Neden bu kadar az? Bir kere de birkaç parça al. Görürsün sen, bunun hiçbir faydası olmayacak. Beni küçümsemeye çalışma. Sonuna kadar bitir. Tamam. Umarım artık mutlusundur. Hayır, sanırım yangın çıkacak. Anneciğim, yanıyorum. Görünüşe göre abarttım. Tüm biberleri yememeye zorlamamalıydım. Dayan Kate, sana su dökeceğim. Çok iyi ya, teşekkürler. Önce çarkıfeleği ben döndürüyorum. Kaktüs, vay canına. Ama dikenli o. Onu nasıl yiyeceğim? Bir saniye. Sanırım burada bir hata var. Tekerlek kızartılmış üzerinde durmuş. Tamam tamam, hile yapamayacağım. Evet, beni kandıramazsın. Şimdi tekerleği ben çeviriyorum. Ve sezgilerim göre lezzetli bir şey alacağım sakız. Sezgilerim beni yanıltmadı. Vay canına, ne kadar çeşit var. Bana bunlardan birini verebilirdin. Hayır, hepsini kendim denemek istiyorum. Renkleri birleştirirseniz çok güzel parlak bir şey olacak. Tanrım, ne kadar iştah açıcı kokuyor. Yemek yemek için kendimi zor tutuyorum. Bu gerçekten harika çıkıyor. Keşke böyle bir pasta alsaydım. Dekor için tüm sakızları kullanmak gerekli değil. Birini yiyebilirim. Haklısın.
Bak bir kalp oldu. Ne güzel. Vay canına, bu doğru, çok tatlı. Bence tüm kompozisyonu mükemmel bir şekilde tamamlayacak. Bu dahice, sen harika bir dekoratörsün. Teşekkürler. Sonunda en önemli an geldi. Sahip olduğum şeyi deneyebilirim. Hiç şüphem yok, çok lezzetli olacak. Evet, yüzde yüz haklısın. Hepsini yiyene kadar durmayacağım. Kate, ama sen her tarafına bulaştırdın. Terbiyen nerede? İtiraf et, sadece beni kıskanıyorsun. Vay canına, sakızdan baloncukları şişirebileceğimi tamamen unutmuşum. Belki de durmalısın. Bu balon çok beni korkutuyor, çok büyük. Tamam, buna bir son vermeliyim. Üzgünüm. Sen ne yaptın Mila? Senin yüzünden sakız içindeyim. Bu çok kötü. Ama senin hatan. Sana durmanı söylemiştim. Of, ne kadar dikenli bir kaktüs. Onu yiyemem. Bir şeyler düşün. Bunlar senin sorunların. Bir fikrim var. Onu hayata döndürmeye çalışacağım. Korkarım bu makas işe yaramayacak. Daha küçük bir şeye ihtiyacım var. Bunlar da çok büyük. Ama bunlar çok iyi. Kaktüsümü hemen kesebilirim. Bu dikenler ona yakışmıyor. Planın buymuş demek. Dahice. Teşekkürler. Umarım şimdi kaktüslü pastamı yiyebilirim. Ama neden bu kadar uzun sürdü? Zaten uykuya gidiyorum. Hey, uyan! Kendine ne izin veriyorsun? Acı çekiyordum. Çabuk pastanı süsle ve ye. Bildim. Kaktüsümü rende üzerine ovmamız gerekiyor. Sonra dekor için kullanmamız çok daha kolay olacak. Bak ne kadar iyice yaptım. Harika bir iş çıkardım. Çok sevindim senin için. Tadı nasıl olduğunu öğrenme zamanı. Kaktüs biraz acı ama yani genel olarak fena değil. İşte mükemmel. Sosislere bayılırım ben. Bana düşmesi çok iyi. Daha doğrusu büyük bir sosis. Nefis. Şimdi ne tür bir nefis yiyeceğimi öğreneceğim. Kahretsin, ben lezzetli bir şeyler istemiştim. Çirkin bir hamam böceği değil. Belki de her şeyi değiştirmek için çok geç değildir. Hayır, izin vermeyeceğim. Pisliği yememi mi istiyorsun? Kokuyorlar ve sürünüyorlar. Hayır, yapamayacağım. Onlardan çok korkuyorum zaten. Eğer iyi bir şekilde istemiyorsan kötü bir şekilde olacak. Ceza çarkı zamanı. Hayır hayır, hamam böceklerini yemeyi tercih ederim. Yine de benim iştah açıcı pizzama hiç uymuyorlar. Ah, koluma saldırdılar. Hayır, böyle bir şeye imza atmadım. Julie, sen ne bekliyorsun?
Okay.
Senin de sosis yeme zamanın. Tamamen haklısın. Sanırım pizzadan sosisli sandviç yapacağım. Lezzetli sosislerle doldurulmuş.
Şuna bak ne kadar havalı oldu. Hmm, uzun zamandır hiç böyle lezzetli bir şey denemedim. Sosis pizzanın tadını mükemmel bir şekilde tamamlıyor. Sadece sosisli sandviçlerden daha çok lezzetli. Julie, beni lezzetli yemeğini ısırmana zorluyorsun. Bunu memnuniyetle yaparım. Ne yapıyorsun? Sosislerime dokunmana kim izin verdi? Onu bana ver. Nasıl da utanmıyorsun? Hamam böceklerini ye. İstemiyorum. Bir sürü ya. Açıkça pizzamı yemek istiyorlar. Vay canına. Gerçekten bir sürü. Defolun. En azından pizzayı bir ısırmama izin verin. Vay canına. Bana neredeyse hiçbir şey bırakmadılar. Eh, bu da uygun.
Hmm.
Az önce bir hamam böceği yedi. Korkunç. Sanırım ağzıma biri yerleşti.
Gross!
Aa, defol. Ah, Mila'nın ağzında artık hamam böceği krallığı var. Bu sefer önce ben döndürebilir miyim? Bu turda ne alacağım acaba? Hayır.
Oh no!
Solucanlar olmasın. Sakıza sevinirim, solucanlara değil. Yaşasın. Huba Buba'yı severim. Harika. Şimdi çarkıfeleği döndürme sırası bende. Bu haksızlık ama neden bazıları sakız, bazıları ise tavuk pençeleri alıyor? Onlar pis, korkutucu ve iğrençler. Evet, seni kıskanmıyorum. Sen de her şeyi çabucak yesen iyi olur. Haklısın, ne bekliyorum ki? Bu sakızları pizzanın üzerine koyman zamanı geldi. Böylece güzel ve lezzetli olur.
Hmm.
Parlak ve çok uzanıyorlar.
Bingo.
Çok güzel. Tadam! Nasıl peki? Bence müthiş oldu. Evet, havalı görünüyor. Tavuk pençeleri gibi değil. Bu arada harika bir fikrim var. Mila onun için hazırladığım şakaya bayılacak. Bu ne tür bir pislik? Hayır, bu çok fazla. Keşke o pençeleri yüzümün içine sokmasan da pizzana koysan. Böyle daha ürtken olacak. Bu ceza ne de ya? Pizzanın tadını çıkarabilirdim ama tavuk pençeleriyle boğulmam gerekecek. Nasıl peki? Julie hoşuna gitti mi? Lezzetli mi pizza? Dalga mı geçiyorsun? Kendi pizzanı ye.
Okay.
Tabii, neden lezzetli bir pizza yemeyeyim ki?
Bu ne kadar havalı. Sakız ve pizzanın birlikte inanılmaz bir şey oluşturacağını hiç düşünmemiştim. O kadar lezzetli ki durmak istemiyorum. Belki de uzun zamandır böyle pizza denemedim. Sanırım büyük bir sakız balonunun zamanı geldi. Vay be, o gerçekten çok büyük. Baloncuk ne kadar büyükse patlama o kadar havalı olur. Ne oldu? Neredeyim ben? Bunun yüzünden hiçbir şey göremiyorum. Bu benim tüm tavuk bacaklarından kurtulmam için bir şans. Onlara olmadan pizza yemek çok daha lezzetli. Julie, hiçbir şey görmediğimi mi düşünüyorsun? Hiç de bile her şeyi gördüm. Ve kandırdığın için bir ceza çarkıyla yüzleşmek zorunda kalacaksın. Hayır, umarım berbat bir şey düşmez. Yaşasın. Yağmur güzel bile. Ya bu yağmur tavuk bacaklarındaysa? Ha ha. Aa, yardım edin. <laughs> Beni bu iğrenç ayaklar dalgası kaplıyor. Julie, çok komik görünüyorsun.
Okay.
Bakalım bu sefer beni ne kadar lezzetli bir şey bekliyor. Aa evet, işte bunu anlıyorum. Şans, jelibon göz zamanı. Sadece yemek değil de onlarla oynayabilirim. Bak tatlım, gözlerim parmaklarında. Neyse, yeter bu kadar güldüğümüz. Deneme zamanı. Nasıl peki, lezzetli mi? Çok eminim pizza inanılmaz olacak. Ben de lezzetli bir şeyler isterim. Ahtapot mu? Onlar çok küçük. Sümüklü ve iğrençler. Pizzanın ne kadar korkunç olacağını hayal bile edemiyorum. Bunun çok iğrenç olacağını hayal et. O zaman hayal kırıklığına uğramayacaksın. Evet, çok kötü görünüyor. Iy. Seni hiç kıskanmıyorum. Eminim marmelat gözlü pizzam çok lezzetli olacak.
Wow.
Hoş bile görünüyor. Harika. Ne kadar lezzetli. Duramıyorum. Ben de jelibon isterim. Herkes ister yani. Kendimin böyle lezzetli bir pizza yediğim için kıskanıyorum. Şimdi gözler ağzından bile çıkıyor. Julie, her zamanki gibi dalga geçiyorsun. Ben sadece moralim yerinde. Mira, sen neden yemiyorsun? Beni hatırlamayacağını umuyordum. Bu ahtapotları gerçekten tatmak istemiyorum. Umarım içinde bana yapışmazlar. Zavallı Mira, buna bakmak bile çok iğrenç. Tabii yani, bunlar ahtapot. Doğrudan dile yapışıyorlar. Julie, sence bu komik mi? Bu hiç komik değil. Al bakalım. Of, bu neydi?
Buna nasıl cüret edersin? Artık ahtapotların hiç komik olmadığını anlıyorsun. Bunu yapmamalıydın. Dur sen. Şimdi pizzanı ağzına sokacağım. Hepsini. O zaman o ahtapotlardan kesinlikle kurtaramayacaksın. Al bakalım. Ay ne iğrenç bir şey. Julie sen çok acımasızsın. Hiç de bile sadece adil biriyim. Ha afiyet olsun. Kararımızı taş kağıt makasla vereceğiz. Ben kazandım. Evet ya, patates kızartmasını çok seviyorum.
Hmm.
Ama böceklerini sever misin? Onları alacaksın. Julie, hile yapmanın iyi bir şey olmadığını biliyor musun? Tekerleği bulunduğu yere geri getir. Yoksa ceza çarkına başvurmamız gerekecek. Tamam ya. İşte benim patatesim. O kadar çok ki ve çok lezzetli kokuyor. Onu çabucak yemeyi çok isterim. Julie, şimdi çevirme sırası sende. Aynen. Umarım bana da lezzetli bir şey gelir. Lezzetli olsun, lezzetli olsun. Hayır ya, ne olur olsun ama sarımsak olmasın, o çok kötü kokuyor. Grip neden yok ki? Yani hiçbir şey yemem gerekmiyor.
P U.
Dikkatlice bak. Gerçekten koku bir yerden geliyor. Neden bu pisliği üzerime astılar?
P U.
Neyse. Tamam. Önce sarımsağı temizlememiz gerekiyor. Hmm. Bunun için özel bir kutum bile var. Önce oraya koyuyorum tüm sarımsağı. Ve birkaç saniye içinde sarımsak soyulmuş sarımsağa dönüşüyor. Ve pizzada çok güzel bir çizim yapabilirsiniz. Örneğin bir kalp. Harika bir fikir. Ben de patates yardımıyla duygularımı ileteceğim. Neşe. Yani sevimli bir gülen yüz çizeceğim. Emoji bir kalpten çok daha iyi. Daha neler, sadece beni kopyaladın. Sarımsaklı kalbim artık hiçbir şeye geçemez. Şimdi bu kalbi yemem gerekiyor. Onu nasıl yiyeceğim? Kalbim çok güzel. Sürekli kaçıyorsun. Ceza çarkısı zamanı. Kahretsin, hiç şansım yok. Sadece sarımsaklı pizza yemem gerekli değil. Aynı zamanda karıştırıcıda bir kokteyl hazırlamam gerekiyor. Karıştırıcım da var. Bu yüzden çok şanslısın. Bunun nasıl olacağını merak ediyorum. Bence çok iğrenç bir şey olacak.
Şimdi bunu öğreneceğiz. Hadi. Bak eğer kusarsam bu benim suçum değil. Bu karışımdan kesinlikle kusabilirim. Aynen aynen. Gerçekten iğrenç görünüyor. Ağzımda çöp kovası varmış gibi. Kesinlikle uzun süre dayanamayacağım. Ey, ama bu benim koklamam gerektiği anlamına gelmez ki. Tutun beni, düşüyorum. Oh hayır, sarımsak Mila'yı bile öldürdü. Korkunç. Buradayım, iyiyim. Vay canına, patates kızartması yüzüme yapışmış bile. Süper. Diğer meydan okumaları kaçırmamak için Parara kanalımıza abone olun. Lezzetli, eğlenceli ve çok ilginç olacak.